Merhabalar. PlayStation beş için aldığınız oyunu nasıl oynamanız gerektiği ile alakalı bir talimat videosu göstereceğim. Resident Evil Village indi ama fakat oyunun yanında bir kilit var. Çünkü şu an e, kendi hesabımdayım ben. Oyunu aldığım hesapta değilim. E, oyunu aldığım hesaba yukarıdan en sağdan hesaplar kısmına tekrardan girerek kullanıcı değiştire tıklayacağız. Buradan Resident Evil, yani giriş yaptığımız hesabı bulacağız. Bu hesap. Burada bakın kilit kalktı. Direkt oynanabilir durumda. Diğer oyunlarda bu sefer kilit var. Ee, oyna diyoruz. Şu an internetimiz açık bu arada. İnterneti de şu şekilde göstereyim. PlayStation tuşuna basarak bakın alt kısımda e, şurada Wi-Fi kısmı var. Buraya tıklayın. Burada internet şu an bağlı gözüküyor. Ağ ayarları deyin. Buyurun. Ayarlar kısmında internete bağlan yeri açık ve internete bağlı. Oyuna internet açık bir şekilde girin. Oyuna internet kapalı giremezsiniz. E, hata verir. Oyuna girdikten sonra oyun tekrardan A kısmına geleceksiniz P S tuşuna basıp. A kısmından A ayarları, ayarlar deyip bakın burada internet bağlantının kısmını kapatacaksınız ve internet bağlantısını konsoldan kesmiş olacaksınız. Şu an internet kapalı. Geri çıkıyorum. Şu an oyunun içindeyim ve internetim kapalı. Bu şekilde e, sorunsuz oynayabiliyorsunuz oyunu. Herhangi bir oyundan e, çıktığınızda da dediğim gibi tekrardan interneti açıp oturumu kapatarak kendi hesabınıza geçeceksiniz. Bu hesapta sadece bu şekilde internet kapalı oynayabilirsiniz. Oyunu oynadıktan sonra oyundan çıkmak istediğimde de PlayStation'ın şuradaki P S logo tuşuna basılı tutarak ana sayfaya gelip oyunu kapatabiliriz. Oyunu kapat diyorum. Ve şu an internetim kapalıydı. İnterneti tekrardan açalım. Buradan oturumu kapat diyerek oturumu kapatıyorum. Kendi hesabıma geçiyorum. Şu an çünkü oyun oynamayı bıraktım. Bu şekilde tekrardan kilit var. Bundan sonra kendi oyunlarımı sorunsuz oynayabilirim. Verilen hesapta kendi oyunlarınızı veyahut farklı bir hesabın oyununu oynamayın. Sadece verilen hesaptaki oyunu oynayın. Bu sayede hem başkalarına sorun yaşatmamış olursunuz, e, oyun oynaması kısmında, hem kendiniz sorun yaşamazsınız.